Evet hanımlar, herkese merhabalar. Yine harika bir ürünle karşınızdayım. Yeni sezon bir üründür. Kurtarıcı bir parçadır. Çok rahattır. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği ürünlerimiz tabii ki harika renklerle sizlere hazır haldedir hanımlar. Şöyle hemen bir üzerimde detaylandırmak istiyorum. Tuniğin önü kısa, arkası uzundur. Eteğimizin beli lastiklidir. Kendiliğinden pliselidir. Atma yapmaz. Hemen arka görüntüsünü şöyle göstermek istiyorum. 3 rengimiz mevcuttur. Sayfamıza bekleriz. Evet hanımlar, herkese merhabalar. Yine harika bir ürünle karşınızdayım. Yeni sezon bir üründür. Kurtarıcı bir parçadır. Çok rahattır. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği ürünlerimiz tabii ki harika renklerle sizlere hazır haldedir hanımlar. Şöyle hemen bir üzerimde detaylandırmak istiyorum. Tuniğin önü kısa, arkası uzundur. Eteğimizin beli lastiklidir. Kendiliğinden pliselidir. Atma yapmaz. Hemen arka görüntüsünü şöyle göstermek istiyorum. 3 rengimiz mevcuttur. Sayfamıza bekleriz.